Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır çekmek istediğim bir içerikti. Biliyorsunuz ki dijital verimliliğe merak sarmış bir insanım. Ve farklı içerikleri, farklı uygulamaları deneyimleyip sonrasında da optimum çözümler bulmak istiyorum kendim için. Bugünkü konu başlığımız ikinci beyin olarak Notion'u kullanmak. Takip ettiğim içerik üreticilerinin kullanım yöntemlerini inceledim. İki haftalık bir hazırlık sonrasında aslında bu videoyu çekebildim. Kendi template'imi hazırladım, onu doldurmaya başladım. Hem tabletimde hem telefonumda da pratik bir şekilde kullanabiliyor muyum? Veya ne gibi zorlukları var, ne gibi kolaylıkları var, bunları sizler için derledim. Hadi gelin sizi ikinci beynime doğru yolculuğa çıkarayım. Evet, ikinci beynimi sizlere açmış bulunmaktayım. İkinci beynimde neler var? Öncelikle ne gibi ayarlar yaptım? Baştan sona bunları anlatarak ilerlemek istiyorum. Bir kere göz sağlığım için siyah arka plan kullanıyorum. Bunu nereden ayarlayacaksınız diye sorarsanız Notion'un en sağ tarafında, pardon ben tabii sağımı solumu karıştırıyorum. En sol tarafındaki Settings'e geldim ve buradan Dark seçeneğini seçtim. Burada zihin ve evren birleşimi, aslında zihin ve evren teorilerini sevdiğim için cover page'imi bir evren görseliyle birlikte tamamladım. İkonumu ekledim. Tabii ki de ikinci beynim dediğim için beyin emojisi koydum. Morlu bir template kullanmak istedim. Burada gördüğünüz gibi aslında bütün her şeyi kendim yaptım, başta söylediğim gibi. İlk olarak headings ekledim. Headings'i de renklendirerek burada bir estetiklik yaratmak istedim. En sol tarafta habit tracker'ım var. Günlük olarak bakımlarımı, meditasyonumu, egzersizimi ve okumalarımı yapıyorum. Bunları hatırlamak için sol tarafa koydum. Sonrasında burada aslında bütün database'in toparlandığı bir yer var. Database'den kastım ne diye sorarsanız takvimimi ve burada yapılacaklar, yapmak istediğim, aklınıza ne gelirse bir ajandanın içerisinde not tuttuğum bütün her şeyi aslında bir database'e topladım. İlk olarak ikinci beynimi açtığım zaman öncelikli listelerim ve buradaki işin tamamlanma zamanı, işimle alakalı mı, özel hayatım mı, öncelik sıralaması ne gibi kısımları toparlayarak ön plana çıkardım. Burada bir filtre ekledim aslında database'ime. Ne ekledim? High priority, aslında yüksek öncelikli olan kısımlar en üst sayfada karşıma çıkıyor. Saati ve bir takvime ekledim. Bunlar Notion widget olarak geçiyor. Ücretsiz iki tane widget kullandım burada. Hem saat hem takvimi gördüğüm. Zihnimin karmaşıklığını resmetmem gerekiyordu tabii ki. Beni tanıyanlar bilir. Zihnim hep her yerde ve farklı odaklarda aynı anda çalışmaya çalışıyor diyelim. O yüzden de güzel bir resim bulunca burayı koymak istedim. Sonrasında yapılacaklar kısmını herhangi bir öncelik listesi olmadan neler var şeklinde gördüğüm, aslında bohçamda neler var, nelere odaklanmam gerekiyor kısımlarını burada görüyorum öncelik sıralaması olmadan.
Bir de time bloklarımı hazırladım burada. Yani günün hangi saatinde kendimi neye odaklayacağım, nelerin üzerinde çalışacağım gibi bir time block sistemimi buraya entegre ettim. Notion öncesinde aslında kendi kafamda bunları tutmaya çalışıyordum. Yani pazartesi sabah evet toplantım olacak. Sonrasında bir haftayı planlarım, maillerimi toparlarım. Sonrasında da işte işlerimi hallederim şeklinde bir düzen vardı kafamda. Ama bunu artık Notion'a entegre ettim. İşten sonra hangi gün neyle ilgileneceğim gibi bir de odak ayrımı yaptım ki akşam olup eve geldiğimde ya hadi bugün ne yapsaydım, şunun Twitch'te mi yayın açsam yoksa YouTube'a içerik mi üretsem gibi bir düşünce kısmı kalmadı. Tekrardan işe başladıktan sonra da birazcık odaklanmam zorlanmıştı. İşten sonra hadi ne yapacaktım biraz dinleneyim derken aslında gün bitiyordu. O yüzden iş sonrası hayatımı da düzene soktum diyebiliriz burada. Bütün haftanın yapılacaklar listesi, kendime nasıl bir zaman ayıracağım gibi bir kısmı da buraya koydum. Sonrasında yıllık bir aslında takvim karşıma çıkıyor. Aylık olarak bakabildiğim bir takvimim var. Özel günleri de buraya ekleyebilirsiniz. Ben şu anda gündemde olan yapılacak işlerimi eklemeye başladım. Dediğim gibi iki haftadır bu içeriği hazırlıyorum. Son iki haftadır aslında buraya bir şeyler eklemeye başladım. Hem sayfa tasarımı olsun hem de aktif kullanma olsun. O yüzden birazcık boş bir takvim görebilirsiniz. Sonrasında aslında Notion'ın biliyorsunuz ki hep söylediği şey burası sizin bir yaşam alanınız. İstediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Özel personal kullanımlar için aslında bunu söylüyor. Burada benim günlüklerim var. Çok sık migrenim tutuyor ve son dönemlerde de birazcık frekansları arttığı için bir migren takibi koydum. Kişisel gelişimde neler yapıyorum? Düşünselim burada. Hadi gelin birazcık içine neler koymuşum onları göstereyim. Burada aslında burası bir günlük tarzında kullandığım kısım. Geçtiğimiz haftalarda Onur'la biliyorsunuz kampa gitmiştik. Onunla ilgili fotoğrafları hem de yaşadıklarımızı anlatan bir yazı koydum buraya. Sonrasında tabii bugün migrenim tuttu. Migrenimi derecelendirdim. Tabii ki de bununla yaşayabilirim. Şu an bile migrenle birlikteyiz. O yüzden bununla yaşayabilirim. O kadar da sorun değil diyebiliriz. Başka neler var? Tekrardan dönüyorum ana sayfama. Kişisel gelişimle ilgili neler toparlıyorum, neler var aklımda. Şu anda gündemimde üç ana başlık var. I E L T S kursumun dokümanları burada. Aktif olarak I E L T S kursundayım. Portekizce öğrenmek istiyorum. Burayı daha doldurmadım ama bir başlık var ki burayı toparlayayım, biraz daha özen göstereyim diye açtım açıkçası burayı. Ve Google'ın sertifikasını yıllardır alayım, alayım, alayım deyip ertelediğim bir şeydi ve tekrardan başladım Google Digital Marketing sertifikasını. Bu yüzden eğitimin ilerlemesini de buradan takip ediyorum. Başka neler var?
İşle ilgili notlarım var. Orayı çok fazla açmıyorum ama neler var işle ilgili notlarımda? Toplantı notlarımı tutuyorum. Yapılacak işlerimi düzenliyorum. Herhangi bir projede çalışıyorsam aklıma gelen proje adımlarını önce buraya yazıyorum. Sonrasında düzene sokuyorum gibi bir kısım var. YouTube hesabımı burada hangi içerikler çekeceğim, neler planlıyorum bunları koydum. Şu anda sırada gördüğünüz gibi üç tane içeriğim hazır. Neler çekeceğim, nelerden örnek aldım. Bunları koymuş durumdayım. Toplantı notlarımı koyduğumu söylemiştim. Çeşitli şeyler başlığı altında topladım. Gitmek istediğim yerleri burada parlıyorum. Okuma listelerim var. Alışveriş listelerim var ve tabii ki de aslında takvimin ana database sayfası da burada. Genel yorumlarım nasıl? Bilgisayar üzerindeki kullanımları aslında kendim için bu şekilde tasarladım. Tabii ki de farklı ihtiyaçlarımla birlikte farklı şeyler ekleyeceğim bu sayfaya. Hep bilgisayar başında çalışıyorsanız bence bulunmaz bir nimet. Burayı hiçbir şekilde atlamamalıyım. Bilgisayar başında, hep bilgisayar başında olanlar için mükemmel. Şimdi gelin bir de telefon ve tablette nasıl kullanımları var ona bakalım. Evet, tabletimden ikinci beynimi açtık. Tabletteki görünümü gayet pratik. Baktığınız zaman aslında bilgisayar ekranındaki gibi karşınıza çıkıyor. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Evet, buradaki yorumlarım neler? Sadece tablet üzerinde Notion'ı kullanacaksanız bir tasarım yaratmak, yani sayfanızı düzenlemek bilgisayarda yaptığınız kadar kolay değil. En azından ben aynı pratiklikte kullanamadım. Yani yeni bir içerik eklemesi olsun, yeni bir sayfa eklemesi ve bunu düzenlemesi olsun bilgisayarda daha pratikti. Görüyorsunuz önce emojiler geliyor, istediğiniz yere tam olarak tıklamıyor. Böyle bir sıkıntı var. Tablette kullandığım dönemde ben bunu şu şekilde çözdüm. Chrome masaüstü olarak kullandım ve tabletimi Samsung tablet kullandığım için DeX moduna aldım. DeX moduna aldıktan sonra aslında biraz daha pratikleşti sayfa editlemek için. Ama şöyle bir şey var. Günlük planınızı takip etmek olsun, var olan sayfalarınıza not eklemek veya not yazmak olsun, bunlar gayet pratikti. Yani bilgisayarda serverınızı düzenlerken, ikinci beyninizi düzenlerken minik girdileri de tabletinizden yapabilirsiniz. Onun haricinde söyleyeceğim yorumlar genel olarak böyle. Birebir aynı performansı veriyor mu? Hayır. Bilgisayarınızı ana çalışma düzeneği, tabletinizde takip düzeneği olarak kullanırsanız Notion'da çok daha keyifli kullanacaksınızdır. Hadi gelin bir de telefondan göstereyim. Evet, telefonumdan Notion'a gidiyorum.
Evet, telefondaki görüntüsünü de şimdi birlikte inceleyelim. Telefonda nasıl aslında adaptif olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki içerikleriniz sayfanızın, telefon ekranınızın görüntüsüne göre versiyonlanmış oluyor. Telefonla ilgili söyleyeceğim şey aslında tablette verdiğim öneriyle eşdeğer. Neden? Herhangi bir içerik koymak istediğiniz zaman gayet güzel doldurabiliyorsunuz. Var olan tablolarınızı kullanma veya template'lerinizi kullanmak için gayet pratik. Ama sıfırdan aşağıya bir template yaratayım, onu düzenleyeyim dediğiniz zaman gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Ama yolda yürüyorsunuz, aklınıza bir şey geldi, girip not alayım dediğiniz zaman mükemmel. Evet, özetlemek gerekirse Notion'ı iki haftadır ikinci beynim olarak kullanıyorum. Benim için telefon, tablet ve bilgisayar üçlüsüyle birlikte çalışmak açısından gayet pratikti. Notion'ın temel özelliklerini kullanarak aslında ihtiyacım olan bütün düzenlemeleri yapabildim. Notlarımı alabiliyorum, organize olabiliyorum, yapılacaklar listelerimi toparlayabiliyorum, günlüğümü tutabiliyorum ve aklınıza gelebilecek daha farklı amaçlarla da kullanabiliyorum gördüğünüz gibi. Evet, ikinci beynimin iki haftalık deneyimi bu şekildeydi. Daha sonrasında bir e, takip videosu daha hazırlamayı planlıyorum sizlere uzun dönemli kullanım deneyimimi göstermek için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.